Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Cebinizde para olmadığında, acil paraya ihtiyaç duyduğunuzda şu kısa duayı yedi defa tekrarlayınız. Sonunda da bir dua daha öğreteceğim. Onu da bir defa okursunuz yahut da dinlersiniz. Fırsat buldukça dinlemeye devam edersiniz. Çok kısa zamanda tesirini görürsünüz. Bu duayı tarif ettiğim bazı Müslüman kardeşlerimiz birkaç saat içerisinde sonuca ulaştılar ve çok hayretler içerisinde kaldılar. Bazıları da birkaç gün içerisinde neticeye ulaştı. Yani bir şekilde bir yerlerden kendilerine para geldi. Para geldi derken gökten yağmadı. Ya bir alacağı vardı, borçlu olan borcunu getirdi. Veyahut da önüne bir iş geldi, o işi yaptı ve cebi para gördü. Yani bir sebep ile Allahu Teala ona parayı gönderecek. Fakat önce çalışmak, sonra dua dinin esası kabul olunur ancak çalışanın duası. Bu sözü hiçbir zaman unutmayalım. Bazıları şöyle zannediyor, ben evde yatayım, dua okuyayım, bana para gelsin. Böyle bir şey yoktur. Hem çalışacağız hem de dua edeceğiz. Dua şudur, ben baştan sona kadar okuyacağım. Buyurunuz. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, Estağfirullahel azim ve etûbü ileyk, birahmetike esteğîthü. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, Estağfirullahel azim ve etûbü ileyk, birahmetike esteğîthü. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, Estağfirullahel azim ve etûbü ileyk, birahmetike esteğîthü. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, Estağfirullahel azim ve etûbü ileyk, birahmetike esteğîthü. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, Estağfirullahel azim ve etûbü ileyk, birahmetike esteğîthü. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, Estağfirullahel azim ve etûbü ileyk, birahmetike esteğîthü.
Sübhanallahi ve bihamdihi sübhanallahil azim. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyk. Birahmetike esteğîsü. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi envâ'ir rizkı vel fütuhat. Ya basitullezî yebsutur rizka limen yeşâ'u bi gayri hisab. Übsüd aleyna rızkan vasi'an min kulli cihetin min hazaini gaybike bi gayri minneti mahlukin bi mahzı fazlı keremike bi gayri hisab. Ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. İftahil bâbe ya Allah. İftahil bâbe ya Allah. İftahil bâbe ya Allah. Ya Allahu ya kafi ya fettahu ya müfettihu fettih bil hayr. Allahu Teala indinde makbul eylesin. Fırsat buldukça bu duayı bu şekilde okur. Yani birinci okunanı yedi defa, sonuncu okunanı da bir defa okuyarak Allahu Teala'dan yardım ister. En yakın zamanda Allahu Teala yardımını gönderecektir. Böyle güzel bilgileri muhakkak tanıdıklarınıza gönderiniz ki onlar da doğru bilgileri doğru kanaldan öğrenmiş olsunlar. Eğer abone olmadıysanız ücretsiz abone olunuz ki yeni yayınladığımız videolar size gelsin. Tabii ki bu arada bildirim zilini açmayı veyahut da bir bilene açtırmayı unutmayınız. Bununla beraber videolarımızı beğen butonuna basarak beğenmeyi ve videonun altındaki kaydet butonuna basarak kaydetmeyi unutmayınız. İhtiyaç duyduğunuz anda kaydettiğiniz videoyu kolaylıkla bulabilirsiniz. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz.